Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet sevgili Lalegül TV izleyenleri, Arapça dersi 9. bölüm programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu ana kadar neler yaptık inşallah başlangıçta onları görerek yeni dersimiz olan emri gayip konusuna hep beraber başlamış olalım. Şu ana kadar 8 ders yapmış olduk geçen haftaya kadar. Bu hafta itibariyle 8 dersi bitirmiş olduk. Bugün inşallah 9. dersimizle beraber Emsile-i Muhtelife'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emsile-i Muhtelife neydi? Bir kalıp veriyordu bize, mastar kalıbı veriyordu. Bu kalıpla beraber geçmiş zamanı, gelecek zamanı, ismi, fiili, olumluyu, olumsuzu, tekitli olumsuzu, tekitli olumluyu veyahut da henüz yardım etmedi şeklinde kayıtlı geçmiş zamanda olumsuzluğu şeklinde 24 kalıp vardı. Şu ana kadar bu 24 kalıptan kaç tanesini görmüştük? Şu ana kadar geçen hafta itibariyle 10 tanesini görmüştük. En son tekidi nefi istikbali gördük. Artık 10 tane kalıbı biliyoruz. 24 sığgadan 10 tanesini biliyoruz. Belki de en önemlilerini, en fazla kullanılanlarını öğrenmiş olduk an itibariyle. Bugünkü dersimizde 11.'den devam edeceğiz. Neydi tekidi nefi istikbal? Gelecek zamanda tekitli olumsuzluk ifade etmek istiyorsak bu kalıbı kullanacaktık. Neydi bu kalıp? Hatırlayalım. Len yansuraydı. Şu ana kadar biz şu kalıpları ezberlemiş olmamız gerekiyor, bilmiş olmamız gerekiyor. Gerçekten hepsini ayet-i kerimeyle beraber, hepsini kurallarıyla beraber, hepsini pratik örnekleriyle beraber oturduğuna inanarak geçiyoruz. Adım adım yavaş gidiyoruz ama oturtarak gidiyoruz inşallah. Nasara'nın fiili mazi, Yansur'un fiili muzari, Nasra'nın mastar, Nasir'unun ismi fail, Mensur'unun ismi mef'ul, Lem yansurunun cehti mutlak, yani mutlak mutlak olarak yardım etmedi, lemma yansurun henüz yardım etmedi şeklinde kayıtlı olduğunu öğrenmiştik. Ma yansuru, la yansuru, len yansura. Son 3 haftada gördüğümüz dersler ma yansuru şu anda yardım etmiyor manasına gelirken la yansuru yardım etmeyecek, yani gelecek zamanda nefi istikbal kalıbı len yansura ile la yansurunun zamanı aynı ama tek fark ne? Bu asla yardım etmeyecek manasına gelirken ayet-i kerimeyi hatırlayalım. وَهُمْ كُفَّارٌ فَلَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَهُمْ. Estaizu billah.
Allah Azze ve Celle'nin yolundan alıkoymaya çalışan kafirler eğer bu küfürleri üzere ölürlerse Allah Azze ve Celle len yansura gibi len yagfira, onları asla bağışlamayacak. La yagfira deserdi bağışlamayacak. Yani mutlak olarak bağışlamayacak ama len yagfira asla bağışlamayacak. Hiçbir ihtimali yok ki onları bağışlasın şeklinde. Len yagfira, len yansura ile la yansura arasındaki fark, ikisi de gelecek zamanda olumsuzluk ifade ederken bir tanesi tekitli olumsuzluk. Zaten kalıbın ismine bakın. Tekidi nefi istikbal. Bu kalıbın ismi neydi? Nefi istikbal. Bu kalıbın ismi ne? Tekidi nefi istikbal. Peki yeni dersimiz ne? Biz maziyi, muzariyi, gelecek zamanı, şimdiki zamanı, olumlusunu, olumsuzunu her şeyi öğrendik ve dilde bilinmesi gereken bir şey var. Biz geçmiş zamanda bir şeyden bahsedebiliyoruz artık. Nasara kalıbı veya lem yansur, lemma yansur. Olumlu, olumsuz kullanabiliyoruz. Gelecek zamandan bahsedebiliyoruz. Şimdiki zamandan, geniş zamandan bahsedebiliyoruz. Yansuru dediğimiz zaman 3 zamanı da anlatabiliyoruz. Bunların olumsuzlarını da kullanabiliyoruz. Ma yansuru deyince şimdiki zamanda olumsuzluk. La yansuru deyince hem geniş hem gelecek zamanda olumsuzluk. Len yansuru hatta tekitlisini bile öğrendik. Emir vermeyi öğrenmedik şu ana kadar. Arapçada emir nasıl verilir? Bir şahsa, karşınızdaki bir şahsa veyahut da burada olmayan bir şahsa emir kipi nasıl kullanılır? Bugün bunu görmüş olacağız inşallah. Emri gayip. Emir tek bir kalıptan ibaret değil, birkaç kalıptan ibaret. Biz dört kalıp gibi bir kalıbıyla beraber başlıyoruz şu anda. Emri gaib. Gaib Arapçada burada olmayan, yani gaib kaybolmuş, yani burada olmayan demek. Yani sizin konuştuğunuz şahıs değil de üçüncü tekil şahıs, Türkçemizdeki üçüncü tekil şahıs, burada olmayan falanca kişi hakkında konuşmak. Yani falanca kişiye emir vermek, karşındakine değil de hazır, emre hazır diyor Arapçada, emre hazır şeklinde kullanılıyor. Yani karşındakine değil de üçüncü tekil şahsa emir vermek. Ahmet şöyle yapsın, Mehmet şöyle yapsın, okusun adam olsun şeklinde üçüncü tekil şahsa verilen emir sigası, verilen mesajlar emri gaib. Emir zaten bildiğimiz emir, gaib üçüncü tekil şahıs diye çevirebiliriz Türkçemize. Üçüncü tekil şahsa verilen emir. Buna ne diyoruz? Emri gaib diyoruz. Emsile-i muhtelifeden 11. sigamız bu olmuş oluyor. Ve kalıbımızı görelim. Bir Arapçada üçüncü tekil şahsa emir vermek için hangi kalıbı kullanıyoruz? Gördüğümüz gibi liyansur. Kırmızı butonlar bildiğimiz gibi değişiklik yapılan harfler. Gene fiili muzari kalıbımız var. Bakın lamı kapattım. Lamı kapattığım zaman burada lan yansuru var. Yansuru fiili muzarisi. O zaman fiili muzariyi alıyoruz. Fiili muzariyi alıyoruz. Nasıl yaptığımı anlatıyorum. Fiili muzarinin başına kesreli, yani altta harekesi bulunan li şeklinde bir harf ekliyoruz. Li yansuru oluyor. Bu lam bir değişiklik yapıyor. Aynı lem ile lemmanın yaptığı değişiklik. Fiili muzarinin sonu ne yapıyor? Cezmediyor.
Lem yansur demiştik değil mi? Lem ne yapmıştı? Sonunu cezmetmişti. Cehdi mutlak. Cehdi mustagnaktaki lemma yansur demiştik. O da cezmetmişti. Gördüğümüz gibi lam harfi, kesreli olan lam harfi dahil olduğu zaman lem ile lemma gibi fiil-i muzarinin sonu cezmediyor. Ne demek cezmetmek? İşte sonuna böyle bir hareket koymak. Normalde nasıldı? Yansuru. Aynı bunun gibi burada da ne vardı? Len yansuru şeklinde bir hareke vardı. Ne olmuş oldu? Liyansur olmuş oldu. Liyansur ne manasında? Nasara neydi? Yardım etmek. Nasara yansuru kalıbı yardım etmek manasına geliyordu. O zaman üçüncü tekil şahsa biz bunu çevirelim. Ne manasına geliyor? Hep beraber görelim. Emri gaib, üçüncü tekil şahsa verilen emir. Üçüncü şahıstan bir işin yapılmasını istemek demektir. Fiil-i muzarinin başına kesreli lam, aynı gördüğümüz gibi getirmekle meydana gelir. Hemen klasik gördüğümüz, standart gördüğümüz şey. Peki lam ne yapıyor? Etki ne? İki etki meydana getiriyor. Birinci etkisi fiili muzariyi emir manasına çeviriyor. Yansuru yardım ediyordu. Artık lam başına lam, kesreli lam dahil olduğu zaman emir manasına çeviriyor. İki, sonunu cezmediyor. Fiili muzarinin sonunu cezmediyor. Bakın liyansur. Artık ne manasında? Kapatalım. Liyansur ne manasında? Üçüncü tekil şahıstan yardım etmesini isteyeceğiz. Yardım etsin manasına geliyor. Yardım etsin. Türkçedeki etsin. Üçüncü tekil şahıs. Bakın o yardım etsin. Karşınızdaki değil de o yardım etsin manasını Arapçada emri gaib kalıbı, yani bir fiil-i muzari'nin başına dahil olan lam, kesreli lam harfinin meydana getirdiği etki bu manayı ortaya çıkarmış oluyor. Yardım etsin, liyansur, yardım etsin manasına geliyor. Üçüncü tekil şahıstan bir işin meydana gelmesini istemek demek, istemek dediğimiz bu kalıp emri gaib kalıbı. Bakalım başka örneklerimiz var mı? Liyektub. Hatırlayalım. Ketebe yektubu yazmak demekti, değil mi? Başına ne dahil olmuş? Bir lam dahil olmuş fiil-i muzarinin. Kesreli lam, doğru mu? Evet. 1. 2. O lam fiil-i muzarinin sonu cezmetmiş, doğru mu? Liyektub. Yektubuydu. Liyektub olmuş. Kırmızı butonlu harfler, değişiklik olan harfler. Peki mana ne oldu artık? Ketebe yazdı. Yektubu yazıyor. O zaman liyektub ne manasında? Liyansur ne manasındaydı? Yardım etsin. O zaman liyektub o yazsın. Yani üçüncü tekil şahıs yazsın. Burada olmayan o üçüncü tekil şahıs bahsettiğiniz Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma kimse yazsın manasına geliyor. Peki yeni slayttakine biz mana verelim. Liyeşkur. Şekera yeşkuru şükretmek, şükretti, şükrediyor manasındaydı. Peki liyeşkur ne manasında? Üçüncü tekil şahıstan bir şey yapmasını istemek. Ne diyeceğiz o zaman? Şükretsin manasını söyleyen izleyicilerimiz doğruyu bulmuş oldular. Şükretsin manasına geliyor. Liyeşkur. Buna bu manayı katan lam harfinin fiil muzarinin başına dahil olup fiil muzarinin sonunu cezmetmesi. Liyeşkur şükretsin manasına geliyor. Başına dahil olan kesreli lam bu değişikliği meydana getirmiş oluyor.
Liyef'al, faale yef'ulu ev yef'alu, ikisi de geliyor. Feale yef'alu, biz böyle aldık. Feale yef'alu, bakın yef'aluydu, fiil muzari'nin başına bir lam dahil oldu kırmızı butondaki gibi ve sonundaki harfin, lam harfinin harekesini cezmetti. Bu ne yapmış oldu? Manada bir değişiklik meydana getirdi. Yapar, yapıyor, yapar, yapacak manasında olan fiil muzari bu değişiklikler sebebiyle artık yapsın manasında emri gaib, burada olmayan üçüncü tekil şahsa verilen emir manasına gelmiş oldu. Peki bağışlamak manasında bakın liyagfir, bağışlasın manasında bu manayı buna katan işte şu ana kadar gördüğümüz kesreli lam harfinin fiil muzarinin başına dahil olup fiil muzarinin son harekesini cezmetmesiyle meydana gelen yeni kalıbımız, bu kalıbın ismi neydi? Emri gaib, emsile-i muhtelifeden 11. kalıp emri gaib kalıbımız. Kalıbımız liyansur, emri gaib kalıbımız liyansur, yardım etsin manasında üçüncü tekil şahıstan bir işi yapmasını istemek. Liyektüb dedik. Liyektüb ne manasındaydı? Hep beraber tekrar edelim bizle beraber. Liyektüb o zaman ketebe yektubu yazmak demekti. O manayı ifade eden fiildi. Liyektüb ne manaya geliyor o zaman? Liyektüb yazsın manasına geliyor. Liyeşkur ne manaya geliyor? Şekara yeşkuru şükran, teşekkür etmek, şükretmek. Ne manaya geliyor? Liyeşkur şükretsin manasına geliyor. Üçüncü tekil şahıstan bir işin meydana gelmesini istemek demek. Liyef'al, bu ne demek? Yapmak manasında, bu manadan türeyen fiil feale. Liyef'al ne manasında o zaman? Liyef'al de bir işi yapsın, etsin şeklinde üçüncü tekil şahsa verilen mana olmuş oluyor. Liyagfir ne demek? Bağışlasın manasına geliyor. Az önce gördüğümüz örnek. Bu manayı, yani şu kalıp bu manayı elde etmemize sebep oluyor. Bu kalıbın ismine de emri gaib diyoruz. Emri gaibin kalıbının özelliklerine fiil muzarinin başına dahil olan kesreli bir lam. İşte şu şekil bir lam fiil muzari dediğimiz yansuru kalıbının başına dahil olduğu zaman emri gaib manası meydana geliyor. Yaptığı tek değişiklik gördüğümüz gibi fiil muzarinin son harfi olan ra'nın buradaki sonunu cezmetmek. Bakın her fiil muzaride gördüğünüz gibi sonunu cezmediyor. Başına dahil olan kesreli lam. Kur'an-ı Kerim'den örnek peki var mı? Kur'an-ı Kerim'den örnek Estaizu billah, Abese suresi 24. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle diyor ki insanoğluna فَلْيَنْظُرْ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsanoğlu bir yediğine baksın. Nereden geliyor bu yediği? Ne şartlarla, nerelerden geliyor? Allah bilir hangi ekinden, hangi ülkeden, hangi bahçeden, kimler vasıtasıyla, hangi topraktan çıktı, nasıl çıktı, nasıl tohumdu, o tohum nasıl yeşerdi? O yeşillikten şeftali ayrı renk çıktı, muz ayrı renk çıktı.
Buğday ayrı renk çıktı. Her çeşit yemek farklı farklı türedi. İnsanoğlu bir düşünsün. Yani yerken gündelik yaptığı, rutin olarak yaptığı bir işi yaparken, monotonlaşmış olarak rutin bir şekilde yaptığı işi yaparken bir düşünsün. Allah Azze ve Celle'nin hayatın ne kadar içine dokunduğunu, her anında tefekkür kokan nimetlerini sana nasıl sunduğunu bir insanoğlu bir baksa görecek de işte insanoğlu düşünmüyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin çoğunun sonunda لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ تَذَكَّرُونَ تَدَبَّرُونَ, ne zaman düşünecek, ne zaman akıllanacaksınız, ah ah keşke akıllansanız şeklinde ayetleri Allah Azze ve Celle hep böyle bitiriyor. İnsanoğlunu tefekküre, düşünmeye çağırıyor. İnsanoğlu bir yediğine bir baksın. Yediğinin neyden meydana geldiğine baksın manasındaki ayeti kerime. Biz bu ayeti kerimeyi şimdi emsile-i muhtelifedeki konumuzla bağdaştıralım. فَلْيَنْظُرْ الْاِنْسَانُ اِلَى ضَعَامِ. Buraya dikkatlice baktığımız zaman burada emri gaib kalıbı nerede var? Dikkatlice bakalım. فَلْيَنْظُرْ, فَلْيَنْصُرْ yani liyansur kalıbında olacak. Burada ufak bir dikkatlice baktığımız zaman felyanzur aslında liyanzur demek. Felyanzur, liyanzur demek. Burada insanoğlu baksın. Bakın baksın. Üçüncü tekil şahıs. İnsandan bahsediyor Allahu Teala. İnsanoğlu baksın manasını verirken emri gaib kalıbını kullanmış. Bakın liyandur, baksın. Nadara bakmak kökünden geliyor. Nadara aynı nasara gibi nazara. Nazara ne demek? Baktı. Yanduru bakıyor. Liyandur o zaman ne manasına geliyor? İnsanoğlu baksın. El insanu, insan baksın ila taamih. Taam yemek demek. Yediği yemeğe baksın. İnsanoğlu yediği yemeğe baksın. Aynı ne gibi? Liyansur gibi. Fel yandur, liyandur aynı manaya geliyor. Allah Azze ve Celle insanoğlunu tefekküre davet ediyor. Hangi kalıpla? Emri gaib kalıbıyla. Fiil-i muzari yanzuru başına dahil olan lam. Şu lam bakın. Fiil-i muzari'nin başına dahil olan lam fiil-i muzari'nin sonu cezmediyor. Liyandur artık bakmak, bakıyor manasında olan fiil-i muzari baksın manasına çevrilmiş oluyor. Emri gaib kalıbıyla beraber. Nasara yansuru nasran nasirun mansurun lem yansur lemma yansur ma yansuru la yansuru len yansura ve liyansur. Demiştik ki dersimizin başında şu ana kadar biz Arapçada geçmiş zamanı, gelecek zamanı, tekitlisini, tekitsizini, kayıtlısını, kayıtsızını, olumlusunu, olumsuzunu öğrendik. Ama hala emir vermeyi öğrenememiştik. Şimdi bu haftaki dersimizde üçüncü tekil şahsa emir vermeyi öğrendik. Yapmamız gereken sadece fiil muzarinin başına bir tane kesreli lam getirmek ve fiil muzarinin sonu cezmetmek. Bu değişiklikleri yaptığımız zaman fiil muzari artık emri gaib dediğimiz yeni bir kalıp buradan türüyordu. Bu kalıpta yapsın, etsin, okusun, Çalışsın manalarını ifade eden bir kalıbı meydana getiriyordu. Buna da emri gaib kalıbı diyorduk. Şu ana kadar o zaman biz emsile-i muhtelifenin 24 kalıbından 11 tanesini görmüş olduk. Neredeyse yarıladık. Haftaki dersimize yarılayacağız inşallah. Fiili maziyi geçmiş zaman, fiili muzariyi şimdiki geniş ve gelecek zaman, mastar kök, ismi fail işi yapan kişi, ismi mef'ul neydi kalıbı? Mansurun yapılan iş, yardım edilen demek. Cehdi mutlak olumsuz geçmiş zaman ne demekti? Cahdi mutlak lem yansur neydi manası? Yardım etmedi. Cehdi mustagrak bunun manası neydi? Lemma yansur ne demekti? Henüz yardım etmedi. Nefi hal, hatırlayalım nefi hal kalıbımızı. Nefi hal şu anda yardım etmiyor. Yani olumsuz şimdiki zaman. Nefi istikbal olumsuz gelecek zaman. Tekidi nefi istikbal tekitli olumsuz gelecek zaman. Bakın ma yansuru, la yansuru, len yansura ve bu haftaki dersimizde öğrendiğimiz liyansur kalıbımız. Liyansur kalıbımız ne ifade ediyor? Liyansur kalıbımız emri gaip üçüncü tekil şahsa verilen emir manasına geliyor. Allah Azze ve Celle 11.sine geldik. 24. kalıbı görebilmeyi, adım adım emsile-i muhtelife, mutteride derken, sarf, nahiv derken kendi yolunda, kendi kitabını anlayabilmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. Malcolm X'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki, bir tane uyanık bütün uyuyanları uyandırmak için yeterlidir. Bizler bu dersleri uyanık olabilmek için okuyoruz. Bu işe adayız. Bizler uyanık olmak istiyoruz. Bu sistemin, yani bu siyonizmin, emperyalizmin, bunların yaptığı, kurmuş olduğu sistemde oyuncak olmamak için dizilerle, filmlerle, bankalarla insanları dünyalık, dünyevileştirmenin içerisine çekerken sistem, insanları uyuturken biz uyanarak uyandırmak istiyoruz insanları. Bir tane uyanık çıksa aramızdan bütün uyuyanları uyandırmak için yeter. Biz bu işe talibiz. Allah Azze ve Celle inşallah samimiyetimizi bize korumayı nasip ederse ve güzel samimiyetler bize ikram ederse bu işin sonunu kendi destekleyeceğini zaten söylüyor. Ne demiştik gene hatırlamak sadedinden bir daha söyleyelim. Men kâle nasara nasarahullah. Her kimin derdi davası böyle bir iş olursa, yani ulvi bir hedef koyarsa hedef tahtasına, Allah Azze ve Celle ona yardım edecek inşallah. Estaizu billah velel ahiretu hayrun leke minel ula. Eğer derdiniz, davanız, hedefiniz, amacınız, samimiyetiniz gerçekten güzel olursa emin olun ki sonraki adımınız önceki adımınızdan çok daha güzel olacak diyor Allah Azze ve Celle. İnşallah Allah Azze ve Celle bizleri Peygamber Efendimizin sancağı altında toplanan o bahtiyar kulları zümresine ilhak eylesin. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri inşallah haftaki dersimize bekliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve